Uçuş operasyon Kaan günaydın.
Normal çabayla ortaya çıkmazlar. Burası normal bir yer değil.
Kalkış müsaadesi.
Kaan Muhtet 03 pistinden kalkışa serbestsiniz.
Gök vatana bir yabancı unsur girdiği zaman bir Roketsan'ın füzeleriyle onu karşılayacağız. Ve ikincisi de TUSAŞ'ın yaptığı Kaan'la karşılayacağız onu. Bizim gök vatana kimseyi sokmaz bu. Çünkü çok uzaktan angaje oluyor. Uçak 5. nesil olunca bugün var olan bütün uçaklarla savaşabiliyor anlamına geliyor. F-22 ve F-35'ten daha üst teknolojiyi seçtik. Bu hikaye bizim çalışanların, Türklerin bir başarı. Türkiye bu genç kadrosuyla Almanya'da, Fransa'yı da, İngiltere'yi de geride bırakır kardeş. Dünyada bu kadar ses getirmesini ben anlıyorum. Çünkü başkası bu kadar hızlı yapamadı onu. Şimdi bu 5. nesil, 5. nesil demek hava unsurlarını F-35'e karşılayabilir, F-22 karşılayabilir, Rusların Su-57'si.